Evet, Gölcük Doğa Türk T V izleyenleri, bugün bir eve konuk olduk ve Hamit Ateş var yanımızda. Kendisi daha önce rahatsızlanmıştı. Gölcük'te sevilen bir insan. Gölcük Belediyesi Basın Yayın Halkla İlişkiler'de kendisi çalışıyor. Sizin de çok yakın tanıdığı bir insan. Ve hemen Hamit arkadaşıma dönüyorum. Öncelikle geçmiş olsun diliyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önce kısa bir e, rahatsızlığından dolayı bir e, kısa bir bilgi alabilir miyim senden?
Şimdi şöyle, ben e, cumartesi günü belediyede görevdeyken ufak bir krizle başlayan bir rahatsızlığım Gölcük Devlet Hastanesi, Gölcük Devlet Hastanesi'nde devam etti. Orada tedaviler oldum. Eve geldim ben. Biz e, tabii bu rahatsızlıktan dolayı beynimizin kanadığını anlayamadık. Ama koluma direkt felç, felç yani felç gibi vurunca oynatamadık. Buradan aile konak gittik. Oradan da bizi şeye sevk ettiler. E, ya üniversiteye ya da Derince Devlet Hastanesi'ne. Biz araştırma hastanesine gittik. Araştırma hastanesinde e, bir beyin cer- e, nöroloji ve beyin cerrahinin kontrolünde M R ve tomografi çekildik. E, orada bizi hemen hastanede yatış verdiler. Yatışta bir, bir akşam yattık orada. E, serumlar falan taktılar işte. Ertesi gün pazar günü e, tekrar beni e, tomografiye gönderdiler. Tomografiye gönderdiler, geldik. Oradan da dediler ki beyinde e, kitle var, yok kan pıhtısı var. Dedikler pazartesi günü sizi üniversiteye, anjiyoya göndereceğiz. Dedim ki hocam e, üniversiteye gitmektense dedim benim daha önce tedavi gördüğüm Marmara Üniversitesi var. Pazartesi günü ben oraya giderim. Ben dedim hastaneden çıkmak istiyorum. Taburcu ettiler beni. Ben hastaneden çıktım, eve geldim. Evde geldikten sonra pazar günü tekrar aile, aile konağa gittim. Bizim e, çok değer verdiğimiz, çok saygı duyduğum, duyduğum bir abimiz var, Adem Bey. Evet. Adem Ertunç Bey. Devamlı benim bu rahatsızlıklarımla daha iyi, iyi bilen, iyi kontrol eden bir abimiz. Ona gittik, C D'yi gösterdik. C D'yi takar takmaz ilk beyin görüntünde bana dedi ki Hamit dedi beynin kanıyor. Beyin kanaması geçiriyor dedi.
Yani teşhisi koydu hemen.
Teşhisi hemen koydu. Yani o yönde gerçekten bu bölgede üstüne kesinlikle öyle bir yok yani. O işin piri yani bu iş. Öyle deyince biz hemen arabaya atlayıp dedi Marmara Üniversitesi'ne doğru yola çıkalım dedik beyin kanamasından. Ee, Metin Bey var, yolda denk geldi. Şentürk Bey, Kent Konseyi Başkanımız. Dedi ki beyin kanaması varsa İstanbul yetişmeyebilir. Işık Bey var dedi Yalova'da. Dedi oraya yönlendiriyorum, arıyorum. Oraya dedi hazırlık yapacaklar. Oraya yönlenin. Biz e, ibreyi hiç olmasa dediler orada bir, bir şey varsa kontrol altına alırlar. Olmasa dediler Marmara Üniversitesi'ne gidersin gene. Biz de olayı oraya yönlendirince Işık Bey hemen Işık Bey'e varınca hastanede Işık Bey bizi hemen kontrol altına aldı. Hastaneye yatış yaptı. Orada hemen serum bağladılar. Hemen bir film daha çektiler. Filmde beynim kanadığını, Hakikaten yani gerçekten beyin kanı olduğunu da orada da şey yaptılar. Hemen dediler ki ameliyatlık veya cerrahi durum yok. Dediler ki bize e, tedavili. Kortizon, ağır kortizon tedavili e, o bölgedeki kanamayı durduracağız. Operasyon o bölge kanama duracak. O bölgedeki kanayan bölgeyi de o ilaçlarla dağıtacağız dedi. on günlük bir hastane, hastanede kontrollü tedaviyle e, o bölgedeki belli bir nokta dağıtıldı. Tekrar çekildiğimiz tomografi filminden sonra az bir bölge kalınca bizi yirmi günlük ev tedavisi için eve yönlü çıkarttı. Biz şu anda evde e, bu yirmi günlük ilaç tedavisiyle evde devam ediyoruz.
Peki o süreç devam edecek mi? Tedavi süreci. E...
Şimdi şöyle, bu yirmi günlük şey bitecek. Bundan sonra e, ilaçlı bir tomografi çekilecek. Yani o bölge tamamen dağıldıktan sonra bakacaklar yani. E, cerrahlar bakacak. O bölgede e, hasar var mı, yok mu? Yarın öbür gün bize çıkarabilecek sonuç verecek mi, vermeyecek mi? O ilaçlı tomografiden sonra masaya yatırılacak olay. Ama tabii bu iş bu süreç içerisinde e, cerrahi müdahale yapılabilme ihtimali var. İlaçlı tedavi devam etme ihtimali var. Ve şey e, Marmara dünyada dünyada dört tane makine var. Bir tanesi Türkiye'de Marmara Üniversitesi'nde var. To, e, e, Kamoraf dedikleri ışın tedavili sistem var. Orada da bu şeyi çözme şeyi var. Yani üç aşamalı şey sürece gireceğiz. Onda Işık Bey, değerli doktorum Işık Bey'in e, kontrolünde devam edecek bu iş.
Peki biz de size çok geçmiş olsun diliyoruz. Size ve ailenize de geçmiş olsun diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Buradan e, Gölcüklere mesajınız var mı? Epeyden beri e, siz evdesiniz, hastanedesiniz.
Bayağıdır, e, bayağıdır, e, bayağı bir şeylerden uzak kaldık. Moralim çok güzel Allah'ın izniyle. Derdi veren Rabbim dermanı da veriyor. Moralim çok güzel. Moralimi çok güzel tutuyorum. Allah razı olsun dostlarımdan, sevdikleri, sevenlerden. Hiç beni yalnız bırakmadılar. Bu da bu da bana daha çok moral depoladı. İyiyim. Elhamdülillah. Allah'ın izniyle dimdik ayağa kalkıp görevin başına geçeceğiz inşallah, Allah'ın izniyle.
Evet, biz de sizi görevinizin başında tekrar görmek dileğiyle diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Evet, Gölcük Doğa Türk T V izleyenleri, Hamit Ateş'in evindeydik. Bundan sonra gelişmelerle Hamit arkadaşımızla beraber olmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.